Dikkat! 2 Kasım Pazar günü için meteorolojiden çok önemli uyarılar geldi. Özellikle Türkiye'nin batı ve kuzey kesimlerini etkisi altına alacak olan Balkanlar üzerinden gelen soğuk ve yağışlı hava dalgası planları alt üst edebilir. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yani MGM'nin yayınladığı son haritalara ve NTV Hava'nın verilerine göre bu sistem cumartesi gecesinden itibaren Trakya üzerinden giriş yapıyor ve pazar günü Marmara bölgesinin tamamında İstanbul, Kocaeli, Bursa, Balıkesir'de kuvvetli sağanak yağış şeklinde etkili olacak. Yağışların metrekareye 50 kilogramı bulabileceği tahmin ediliyor. Bu da ani sel ve su baskınlarına yol açabilir. Sadece yağmur da değil, rüzgar da çok kuvvetli esecek. Marmara ve Kuzey Ege'de fırtına bekleniyor. Rüzgarın hızı saatte 80 kilometreyi aşabilir. Bu durum deniz ulaşımında, özellikle vapur seferlerinde ve feribotlarda ciddi aksamalara neden olacaktır. İç Anadolu bölgesine geçtiğimizde ise durum bambaşka. Bu sistem, İç Anadolu'ya yağıştan çok ani bir sıcaklık düşüşü getiriyor. Ankara, Eskişehir, Konya'da sıcaklıklar bir gecede 10 ila 12 derece birden düşecek. Yüksek kesimlerde, örneğin Sivas'ın yükseklerinde veya Kayseri Erciyes'te mevsimin ilk ciddi karla karışık yağmuru ve hatta kar yağışı görülebilir. Akdeniz bölgesinde, özellikle Antalya Körfezi ve Adana çevrelerinde ise bu sistem, gök gürültülü sağanak yağışlar şeklinde kendini gösterecek. Şimşekli, yıldırımlı ve kısa süreli dolu geçişleri olabilir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu ise bu sistemden en az etkilenen yerler olacak. Oralarda hava parçalı bulutlu ama gece ayazı devam edecek. Yani özetle 2 Kasım Pazar günü ülkenin batısı yağmura teslim olurken iç kesimler kış provası yapacak. Dışarı çıkacak olanların mutlaka tedbirli olması, uyarılara kulak vermesi gerekiyor.